Yenişehir Belediyesi ilçe sınırları içerisinde yaşayan yeni doğum yapan annelere yönelik Anne Sütü ve Emzirme Danışmanlığı Projesi'ni hayata geçirdi. Anne Sütü ve Emzirme Danışmanlığı Projesi ile bebeklerini emzirmekte güçlük çeken annelere destek olunuyor.
Anne sütü ve emzirme danışmanlığı için geldik.
Projeyle Yenişehir sınırları içerisinde yaşayan ve sıfır yirmi sekiz günlük bebeği olan annelere danışmanlık hizmeti veriliyor.
Bugünlerde sizlere destek sunmak adına gönderdiği.
Mersin İl Sağlık Müdürlüğü'nden anne sütü ve emzirme danışmanlığı konusunda eğitim alan ve bu eğitimler sonunda Sağlık Bakanlığı onaylı belge alan Yenişehir Belediyesi Sağlık İşleri Müdürlüğü hemşireleri edindikleri bilgi ve donanımla sıfır yirmi sekiz gün aralığındaki bebeklerini emzirmekte güçlük çeken annelerin sorununu çözüme kavuşturuyor. Danışmanlık hizmetinden yararlanmak için başvuru yapan annelere ev ziyaretlerinde bulunan hemşireler sorunu yerinde tespit ederek doğru emzirme yöntemini uygulamalı olarak gösteriyor. Görüşmelerde anne ve bebeğin sağlık durumları da gözlemlenerek herhangi bir sorunla karşılaşılması durumunda gerekli yönlendirmeler yapılıyor. Yapılan ziyaretlerde içerisinde anne sütünün önemi, doğru emzirme yöntemleri ve daha birçok önemli bilginin yer aldığı kitapçıkla anne bebek çantası da hediye ediliyor. Yenişehir'de yaşayan ve sıfır yirmi sekiz gün arasındaki bebeklerini emzirmekte güçlük çeken anneler dört yüz kırk dört yirmi dokuz otuz üç numaralı Yeni Doğan randevu hattını arayarak hizmetten yararlanabilmek için başvuru yapabiliyor.